Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Sıfırdan Arapça derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. ElKitabul Esasi adlı kitaptan derslerimizi işliyoruz değerli arkadaşlar. Ad-Dersul Hamise Aşara, yani on beşinci ders. El-Hamise Aşara on beşinci anlamında arkadaşlar. Bu dersimizin konu başlığı fil beyt şeklinde, yani evde anlamında. Biliyorsunuz el beyt kelimesi ev anlamına geliyor. Fi ise dda anlamında harfi cer. Evet, burada cümleler görüyoruz. Bu cümleleri okuyacağız ve tercüme edeceğiz arkadaşlar. Ben öncelikle Arapça olarak okuyacağım. Dinleyelim arkadaşlar. Daha sonra tercümelerine bakacağız. Lil beyti medhalun vasi'a. Alel yemini hucretun nevmi vel hammamu ve devretul miyah. Ve alel yesari el matbah ve hucretut ta'am. Ve hucretul mektebi fit tabiqi thani ve fil medhal eşya'u kethira. Bisatun ve mindadatun ve eriketun ve mak'adun ve kursiyun. Evet değerli arkadaşlar, tercüme edelim. Lil beyti medhalun vasi'a. Evin geniş bir giriş bölümü var anlamında. El beyt kelimesinin başına, cümlenin başında harfi cer geldiğinde, ki burada li harfi ceri gelmiş, var anlamı veriyor arkadaşlar. Yani lil beyti evde var diyebiliriz. Ya da evin var. Ne var evde? Medhalun vasi'a. Burada bir sıfat tamlaması var. Medhal evin giriş bölümü, antrede diyebiliriz. Vasi'a geniş. Yani evin geniş bir giriş bölümü var anlamında arkadaşlar. Alel yemini hucretun nevmi vel hammamu ve devretul miyah. Alel yemin yine harfi cerle başlamış. Alel yemin sağda diyeceğiz arkadaşlar. El yemin sağ demek. Sağda var. Ne var? Hucretun nevm ne demek? Yatak odası. Vel hammam banyo ve devretul miyah tuvalet. Sağda yatak odası, banyo ve tuvalet var. Ve alel yesari el matbah ve hucretut ta'am. Alel yesar solda. Solda var diyeceğiz. El yemin sağ, el yesar sol. Ne var solda? El matbah mutfak ve hucretut ta'am ve yemek odası. Solda mutfak ve yemek odası var anlamında. Devam ediyoruz. Ve hucretul mektebi fit tabik ethani. Evet, hucretul mekteb ofis odası. Fit tabik ethani ikinci katta. Et-tabik kat anlamında. Ethani ikinci.
Ve fil medhali eşya'u kethira. Evet, giriş kısmında birçok şey var. Ofis odası ikinci katta ve giriş kısmında birçok şey var diyeceğiz. Evet, bisatun, burada hata yapılmış. Bu saat yazılmış. Bisat olması lazım arkadaşlar. Bisat halı ve mindade ne demek? Sehpa anlamında ya da masa anlamında. Ve erike kanepe ve mak'ad koltuk ve kursiyun sandalye. Yani halı, sehpa, kanepe, koltuk ve sandalye var anlamında. Evet, cümlelere devam edelim. Ve fis sakfi thureyya ve misbah. Es-sakf kelimesi tavan demek arkadaşlar. Fis sakfi tavanda var. Ne var? Thureyya avize ve misbah lamba. Tavanda avize ve lamba var. Ve alel hait mir'atun ve raffun. El hait kelimesi duvar demek. Alel hait duvarda var. Yani duvarın üzerinde var. Ne var? Mir'atun ve raffun. Mir'at ayna, raf, raf arkadaşlar. Türkçemizde kullandığımız raf kelimesi. Yani duvarda ayna ve raf var. Sıradaki cümle alel mindadeti zehriyetun kebira. El mindade kelimesi sehpa demek arkadaşlar. Zehriye vazo demek, kebira büyük. Dolayısıyla sehpada var. Ne var? Büyük bir vazo. Zaten resimde de bunu görüyoruz arkadaşlar. Ve ala raffi kutubun ve mecellatun ve ceraidu. Evet, rafta var. Kutubun kitaplar, mecellatun dergiler ve ceraid gazeteler. Ceride gazete anlamında, ceraid çoğulu. Mecelle dergi anlamında, mecellat çoğulu, kitap çoğulu, kutup. Evet, şimdi el kelimatül cedide yani yeni kelimeler arkadaşlar. Kelimelere bakalım. Medhal giriş kısmı demiştik ya da giriş, antre. El matbah mutfak, el yemin sağ, el yesar sol, eşya şey kelimesinin çoğulu şeyler anlamında. Kethira çok, erike kanepe, el kırae okuma, el hait duvar, raf raf, Bisat, halı, zehriye, vazo, kebira, büyük, kutub, kitaplar, mecellat, dergiler, cerait, gazeteler, es-sakf, tavan, et-tabik, kat, es-thani, ikinci, el-hammam, banyo, devretül miyah, tuvalet anlamında değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. A ve B şıkları var arkadaşlar burada. A bölümünde üç tane kelime var. Nemir, kaplan, nikab, peçe, nukud, para. Evet, burada nun harfinin okunuşu ve yazılışına örnekler verilmiş arkadaşlar. B bölümünde ise yine nun harfinin başta, ortada, sonda ve ayrı yazılışları gösterilmiş. Nemir, kaplan demiştik. Cenub, güney anlamında. Ayn, göz. Uzun, kulak anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, et-tedribat alıştırmalar bölümüne geçelim. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. İkra, yani oku. Okuyalım arkadaşlar. Fil beyti medhalun. Evde giriş kısmı var. Fil medhali eşya'u. Giriş kısmında bir şeyler var. Evet, bu arada eşya kelimesi sonuna tenvin almıyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Fis sakfi thüreyya. Tavanda avize var. Fil hakibeti kutubun. Çantada kitaplar var. Fil hadikati şeceratun. Bahçede ağaçlar, ağaç var. Alel yemini hucra. Sağda oda var. Alel yesari matbah. Solda mutfak var. Alel haiti mir'e. Duvarda ayna var. Alel raffi kutubu. Rafta kitaplar var. Alel mindadati zehriyetun. Sehpada vazo var anlamında. Et-tedribu thani, yani ikinci alıştırma, ekmil, tamamla. Boşlukları tamamlayacağız arkadaşlar şu verilenlerle. Birincisine baktığımızda kutubun kethira. Evet, numarayla gösterdim ben. Çok kitaplar. Ne diyeceğiz? Fil mektebeti kutubun kethira deriz arkadaşlar. Mektebe kitaplık anlamına geliyor. Dolayısıyla kitaplıkta çok kitap var şeklinde tamamlayacağız. Tabaşir, tebeşir demek. Hangi ifadeyi getirmek daha uygun arkadaşlar?
Evet. Fis sunduk. Fis sunduki tebaşiru. Yani kutuda tebeşirler var anlamında olacak arkadaşlar. Seyyarat kelimesi arabalar demek. Hangi ifade uygun? Fişşari'i. Fişşari'i seyyaratun, caddede arabalar var anlamında. Devam edelim. Selâthu hucurat. Üç oda. Ne diyeceğiz? Fil beyti ifadesi buraya uygun arkadaşlar. Fil beyti selâthu hucurat. Evde üç oda var. Luhum ve decac. Et ve tavuk. Buraya getireceğimiz ifade fit tabaki. Fit tabaki luhumun ve decacun. Tabakta etler ve tavuk var anlamında olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer bölüme bakalım şimdi. Yine aynı şeyi yapacağız. Boşlukları verilenlerle dolduracağız arkadaşlar. Visadetun ve battaniyetun. Visade yastık demek, battaniye zaten kullanıyoruz. Battaniye demek. Hangi ifade uygun arkadaşlar? Şuraya yazdım ben. Ale serir dememiz lazım. Ale seriri visadetun ve battaniyetun. Yani yatakta yastık ve battaniye var anlamında olacak arkadaşlar. Kurrasutun ve kitabun. Defter ve kitap var diyeceğiz. Hangi ifade uygun arkadaşlar? Ale şemmaati kurrasetun ve kitabun şeklinde askıda defter ve kitap var diyebiliriz arkadaşlar. Tabakun ve mil'akatun ne demek? Tabak ve kaşık. Evet, alel maide buraya uygun arkadaşlar. Alel maideti tabakun ve mil'akatun. Sofrada tabak ve kaşık var şeklinde olacak. Osfur kelimesi serçe ya da kuş anlamında. O halde ale şecerati usfurun. Ağaçta diyeceğiz değil mi? Ağaçta kuş var. Son olarak thevbun elbise demek arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Ale şemma'a dememiz uygundur. Ale şemmaati thevbun. Askıda, askılıkta elbise var anlamında arkadaşlar. Devam ediyoruz. Et tedribu thalithu yani üçüncü alıştırma. İkra, oku. Okuyalım arkadaşlar. Kalp kelimesi kalp demek. Sikkin bıçak, tabak tabak, bekir bekir, kıra'a okuma, kibrit kibrit, mak'ad koltuk, kebir büyük, kelb köpek, nukud para, semek balık, sunduk kutu, kitap kitap, devrak sürahi, mekteb ofis ya da masa anlamı da var.
Mevkif durak, kub bardak, sakf tavan, dik horoz, kayf dur, yemsiku tutuyor, garib yakın. Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırma. Hatil müsenna ikil getir diyor. İkilini getir diyor arkadaşlar. Örnekler var burada. El misalül evvel arkadaşlar. Birinci örnek. Racul kelimesi adam demek. Bunun ikil hali yani müsennası nasıl oluyor arkadaşlar? Raculani. Yani kelimenin ismin sonuna ani takısı getiriyoruz ve böylece ikil yapmış oluyoruz. Racul bir adam, raculani iki adam anlamına geliyor arkadaşlar. Arapçada hem tekil var, hem ikil var, hem de çoğul var arkadaşlar. Türkçe gibi bir dil değil arkadaşlar. Türkçe'de tekil ve çoğul var deriz. Ancak Arapçada üçe ayrılmış bu durum. Tekil, ikil ve çoğul. İkili nasıl yapıyoruz? İsimlerin sonuna ani takısı getirerek. İkinci örneğe baktığımızda füstan kelimesi fistan ya da elbise anlamında. İki elbise demek için sonuna ani getireceğiz. Yani füstanani olacak. İki elbise anlamında arkadaşlar. Şimdi örneklere bakalım. Kitap kelimesinin ikili hali kitabani. İki kitap anlamında. Tabip bir doktor anlamına gelir. Tabibani iki doktor anlamında. Mak'ad bir koltuk anlamında. Mak'adani iki koltuk anlamına gelir. Beyt bir ev, beytani iki ev anlamında arkadaşlar. Cedde bir büyük anne, ceddetan iki büyük anne. Şevke bir çatal, şevketan iki çatal anlamında. İbne kelimesi kız çocuk anlamında. İbneten iki kız çocuk. İki kız anlamında. Mil'aka kaşık demek. Mil'akatani iki kaşık anlamında. Hakibe kelimesi bir çanta. Hakibetani iki çanta. Fellace bir buzdolabı. Fellacetani iki buzdolabı anlamına gelir arkadaşlar. Ekmil tamamla. Evet, burada bir binanın katları var arkadaşlar. Bu katları isimlendiriyoruz. Et-tabik el-evvel birinci kat. Et-tabik el-thani ikinci kat. Et-tabik el-thalith üçüncü kat. Et-tabik el-rabi' dördüncü kat.
Bundan sonra biz tamamlayacağız. Ben yazdım buraya arkadaşlar. Et-tabik el-hamis olacak. Beşinci kat. Et-tabik es-sadis altıncı kat. Et-tabik es-sabi' yedinci kat. Et-tabik es-thamin sekizinci kat. Et-tabik et-tasi' dokuzuncu kat. Et-tabik el-aşir onuncu kat. Et-tabik el-hadi aşara on birinci kat anlamında değerli arkadaşlar. Devam edelim. Et-tedribus sadisu altıncı alıştırma. Ecib kema fil misal. Örnekteki gibi cevapla. Evet, soru ve cevap var. Boşlukları ben doldurdum arkadaşlar. Eyne hucretun nevm? Yatak odası nerede? Hucretun nevmi alel yemin. Yatak odası sağda. Evet, e, diğer sorularda şöyle cevaplandırıyoruz. Eynel matbah? Mutfak nerede? El matbahu alel yesar. Mutfak solda şeklinde cevaplandırdım. Eynel mir'e? Ayna nerede? El mir'atu alel hait. Ayna duvarda. Eynel kutubu vel mecellat? Kitaplar ve dergiler nerede? El kutubu vel mecellatu alel raf. Kitaplar ve dergiler rafta. Eyne thüreyya? Avize nerede? Ez-thüreyya fis sakf. Avize tavanda. Eynel bisatu vel mindadatu? Halı ve sehpa nerede? El bisatu vel mindadatu fi hucretil mekteb. Halı ve sehpa ofis odasında. Eyne zehriyetu? Vazo nerede? Ez-zehriyetu alel mindadatu. Vazo sehpanın üzerinde. Et-tedribü's sabi'u. Yedinci alıştırma. Ekmil, tamamla. Aler raffi kutubun ve mecellatun ve ceraidu. Evet, bu boşluğa raf kelimesini ben getirdim arkadaşlar. Kitaplar, dergiler ve gazeteler rafın üzerinde, rafta şeklinde boşluğu doldurdum. Ala mir'atun ve raffun, boşluğa hangi kelime uygun düşer? El hait kelimesini yazdım ben. Alel haiti mir'atun ve raffun, yani duvarda ayna ve raf var şeklinde. İcarul beyti elfu riyalin fi nokta nokta. Evet, evin kirası bin riyal. Nerede arkadaşlar? Ben fis Suudiyeti dedim. Suudi Arabistan'da. El beytu fi nokta nokta el mescidil haram. Ev Mescid-i Haram caddesinde dedim. Yani şaria dedim arkadaşlar. Beytu Bekir'in garibun minel mescidil haram dedim. Yani Bekir'in Bekir'in evi Mescid-i Haram'a yakın anlamında. Garibun min, yakın.
Fil beyti thelâthu hucurat dedim. Yani evde üç oda var. Alel mindadati zehriyetun kebira. Sehpada büyük bir vazo var anlamına gelir arkadaşlar. Boşlukları bu şekilde doldurdum ben. Devam edelim arkadaşlar. Et-tedribu thamin. sekizinci alıştırma. Ecib mine sura diyor. Resimden cevaplandır diyor. Resme göre cevaplandıracağız. Yine ben boşlukları doldurdum. Okuyalım bakalım. Men yeclisu alel maide. Sofraya kim oturuyor? Yeclisul ebu vel ummu alel maide. Sofraya anne ve baba oturuyor. Eyne teclisul ummu? Anne nerede oturuyor? Teclisul ummu alel yemin. Anne sağda oturuyor. Men yumsiku şevketi, şevkete. Burada yine hata var. Men yumsiku şevkete olması gerekiyor. Harekelerde hata var arkadaşlar. Ben düzeltiyorum. Evet, çatalı kim tutuyor anlamında. Men kim? Yumsiku tutuyor. Eşşevke çatal. Yumsikul ebu eşşevkete dedim. Baba çatalı tutuyor. Men yumsiku sikkine. Bıçağı kim tutuyor? Tumsikul ummus sikkine dedim. Anne bıçağı tutuyor. Kem burtukaleten fit tabak. Tabakta kaç portakal var? Evet, resimde tabağa baktığımızda üç tane portakal görüyoruz. O yüzden fit tabaki selâthu burtukalin dedim. Tabakta üç tane portakal var. Hel alel maideti devrak. Devrak sürahi anlamındaydı. Sofrada sürahi var mı? Naam dedim. Çünkü resimde görüyoruz. Naam dememiz yeterli. Ya da naam alel maideti devrakun diyebiliriz arkadaşlar. Eyne kubul mai? Su bardağı nerede? Kubul mai halfet devrak dedim. Yani sürahinin arkasında dedim. Kem tuffaheten fit tabak. Tabakta kaç elma var? Evet, tabakta beş tane elma görüyorum ben. Fit tabaki hamsu tuffahin. Yani tabakta beş elma var. Hel takta'ul ummul khubze. Burada yine harekelerde hata var. Takta'u olması gerekir. Yani ne demek? Anne ekmeği kesiyor mu?
Evet, anne neyi kesiyor? Anne portakal kesiyor. O, o halde dedim ki ben la, hayır, hiye takta'ul burtukalete. Yani o portakal kesiyor dedim arkadaşlar. Et-tedribu tasi'u, dokuzuncu alıştırma. Evet, boşlukları yine dolduracağız. El müderrisu emâmes sabbura. El müderris öğretmen demek, emame önünde, es-sabbura yazı tahtası. Yani öğretmen tahtanın önünde anlamında. Resme göre cümle kurulmuş arkadaşlar. Biz de resimlere göre tamamlayacağız. Vera'e ardında demek. Evet, öğretmen kutunun ardında, arkasında. O halde el müderrisu vera'es sunduk dedim. Yani öğretmen kutunun arkasında. Evet, el müderrisu yemines sabbura. Öğretmen tahtanın sağında dedim. Resme göre arkadaşlar. El mektebu yesarel müderris. Yani el mekteb masa anlamında burada. Yesarel müderris öğretmenin solunda diyoruz. El misbahu fevkal müderris. El misbah lamba, fevka üzerinde, yani lamba öğretmenin üzerinde anlamında değerli arkadaşlar. Et-tedribul aşir yani onuncu alıştırma. İkra, oku. Okuyalım arkadaşlar. El beytu fi şari'il mescidil haram. Ev Mescid-i Haram caddesinde. Alel haiti mir'at. Duvarda ayna var. El mescidu garibun mines suk. Garibun min yakın anlamındaydı. Mescit çarşıya yakın diyoruz. Fil medhali eşya'u kethiratun. Giriş kısmında birçok şey var. Eddâbitu fil matar. Görevli yani memur havaalanında. El beytu ba'idun anil mescid. Ba'idun an uzak demek. Garibun min yakın, ba'idun an uzak anlamında değerli arkadaşlar, unutmayalım. Dolayısıyla ev mescide uzak. Yakiful usfuru ale şecera. Serçe ağaçta duruyor anlamında ya da kuş ağaçta duruyor. Et-tedribul hadi aşara. on birinci alıştırma. Kevvin kelimatin kel misal. Örnekteki gibi kelimeler oluştur diyor arkadaşlar. Evet, karışık verilen harflerle düzgün bir kelime oluşturacağız. Medhal kelimesi oluşturulmuş örnekte.
Evet, şurada baktığımızda garib olacak değil mi arkadaşlar? Burada bir hata var. K değil de elif olmayacak. Garib şeklinde olacak. Yakın anlamında. Şuradan ikinci olarak mekan dedim ben. Üçüncü olarak mektep kelimesi, şari'a kelimesi ve matbah kelimelerini oluşturdum. Karışık verilen harflerle arkadaşlar. Et-tedribu thani aşara, on ikinci alıştırma. Burada kelimeleri yazmamız isteniyor aslında arkadaşlar. Okuyalım geçelim. Sabbura yazı tahtası, mak'ad koltuk, messaha silgi, mektebe kitaplık, mahatta durak, fellace buzdolabı, ya'kulu yiyor, seccade halı, hammal hamal, mevz muz, süreyya avize, sikkin bıçak, şevke çatal. Et-tedribu thalithe aşara, on üçüncü alıştırma. Yine burada isimlerin nekira ve marife halleri verilmiş. Ne demek bunlar arkadaşlar? Nekira el takısız gelen, belirsiz olan isimler. Marife dediğimiz ise el takısı alan ve belirli olan isimlerdir arkadaşlar. Evet, sabbura kelimesi belirsiz bir yazı tahtası anlamında. Bunu marife yapmak için başına el takısı getiriyoruz. Es-sabbura belirli bir yazı tahtası oluyor. Derrace kelimesi belirsiz bir bisiklet, bilinmeyen bir bisiklet. Ed-derracetu belirli bir bisiklet anlamında. Zehriye vazo, ez-zehriye bilinen bir vazo. Şemmâ'a askı, eş-şemmâ'a belirli bir askı. Sellace buzdolabı, ez-sellace marife hali oluyor arkadaşlar. Nemir kaplan, en nemiru belirli bir kaplan. Racul adam, er-raculu belirli bir adam. Burada bir de neye dikkat ediyoruz? El takısı yoksa sonunda tenvin var. Ama el takısı gelirse sondaki tenvin düşer. Yani sabburatun deriz ama es-sabburatu deriz burada. Yani sonundaki nun, e, tenvin düşüyor arkadaşlar. Mesela derracetun deriz tenvinli ama el takısı geldiğinde edderracetu deriz. Edderracetun demeyiz. Evet. Kalem, kalem demek el kalemu belirli bir kalem. Kurrase defter, el kurrase belirli bir defter. Müderris öğretmen, el müderrisu belirli bir öğretmen. Yed el, el yedu belirli bir el. Usra kelimesi aile demek. El usra belirli bir aile.
Fem ağız demek. El fem belirli bir ağız. Haid duvar demek. El haid belirli bir duvar anlamında. Evet. Et-tedribur rabi aşara on dördüncü ve son alıştırma değerli arkadaşlar. Uktuba hazihil cümle, bu cümleyi yaz diyor arkadaşlar. Yazmak isteyenler bu cümleyi yazsınlar. Cümlemiz şu: Ale raffi kutubun ve mecellatun ve ceraidu. Yani rafta kitaplar, dergiler ve gazeteler var anlamında. Evet, bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.